Evet, HDP Zeytinburnu İlçe Başkanı Mehmet Emin Elik'le birlikteyiz. 7 Haziran 2015 seçimlerinde memlekete oy kullanacak seçmenleri memlekete gönder. Başkanım, nereye gidiyor bu otobüs?
Bu otobüs en son durağımız Cizre, Diyarbakır. Önce Urfa, Diyarbakır, Batman, Midyat, İdil, Cizre.
Yani kayıtları orada olan değil mi? Oyları boşa gitmesin diye.
Oyları orada olan, bir şekilde oylarını buraya taşımayanlar, ya burada mevsimlik olarak buraya gelmişler, ya işçiler, ya ailelerin yarısı burada, yarısı orada. Ya bir şekilde orada oyları orada olan insanlar, biz de yardımcı olmak maksadıyla onları memlekete gönderiyoruz. Otobüs kaldırıyoruz, evet.
Hayırlı olsun.
Az önce birinci otobüsü şu anda stadın oraya gönderdik. Bu da ikinci otobüsümüz, üçüncüsü de yarın gidecek inşallah.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Başarıyla bekliyorum.